Şu anda ön kapıların içlerini izole yapıp iç taraflarını yerine takacağım. Ondan sonra da diğer taraflarını izoleye başlıyoruz. Yani 120 santim benim. 60, 120. Aynen. 1 metre kessem iki kapıyı da kaplıyorum.
Ne yapıyorsun?
Dedim. Ya şimdi söyleyeceğim ama söyleyemiyorum. Ne yapacağım, ne yaptığımı.
Söyle çabuk. Çabuk söyle. İtiraf et.
Bak şimdi. Hayır, kolaysa sen söyle.
İtiraf et.
İtiraf edeceğim. Kolaysa sen söyle. Elastomerik kauçuk köpüğü.
Bu ne ya? O ne?
Hadi sen söyle.
Elastomerik kauçuk köpüğü.
Vallahi tebrik ederim. Bir kere de söyledim.
Elastomerik kauçuk köpüğü.
Evet.
Bir kere de söyledim.
Onu kesiyorum.
Aa, tamam.
Kapıların içlerini döşeyeceğim.
Ne?
Yani kapıların içlerini döşeyip.
Ya ne kadar güzel bir malzemeymiş bu böyle.
Evet.
Vallahi bayıldım.
Bir daha söyle. Bunun adını.
Ne?
<laughs>
Ama unutuluyor yani. Sen bir tüyo ver.
Ha.
Kauçuk köpüğü sonu.
Tamam.
Elastikorim ya. Ne?
Elastomerik kauçuk köpüğü.
Elastomerik kauçuk köpüğü. Elastomerik kauçuk.
Yani daha doğrusu kauçuk levha diye geçiyor.
Yakından bir malzemeyi şöyle görelim kalınlığını. Kaç santim bu, kaç milim?
Bu 6 milimetre.
6 milim.
6 milimetre ama bayağı bir kalın.
Çok güzel. Yani öyle böyle değil. Bakalım kapladıktan sonra deneyeceğiz.
Ön kapıların içlerine abba denilen malzemeyi koymaya gerek yok.
Evet.
Sadece bu yani ön tarafta otururken işte keyfe keder.
Ayrıca elastiki ha, hani böyle şey yapıyor biliyor. Sünebiliyor çok hafif hafif.
Adını bir daha söyle.
Elastomerik kauçuk köpüğü.
Tamam. <laughs> Yani onu söyle.
Söyledim. Söyledim. Elastomerik kauçuk köpüğü.
<laughs> Adını bir kere de söyledin mi zaten sınıfı geçmiş oluyor.
Şampiyonum.
Şampiyon oluyor.
<laughs> Artık kaplamaya falan gerek yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Bitti.
<laughs> Şimdi bunun yarısı denk geliyor zaten. Yani şöyle kalan yerlerde şu artıyor ya. Onlardan yapıştıracağız.
Kıyı.
Bunu ikiye keselim şimdi.
O kesilmesi de kolay.
Çok basit. Şimdi önce bu tarafa yapışkan sürelim. Kalsın bunlar burada boşlukta.
Tamam. Tamam. Şöyle yapalım.
Şu kenarlarıyla beraber sürersek kenarlarına da özel,
Tamam. Tamamen yapışır.
yani şöyle.
Anladım. Şöyle keseceğiz şimdi buradan.
Artan parçaları işte buralara dolduralım. Ya zaten vidalanacağı için
Şöyle keseceksin bak şuradan. Oo, gayet güzel. Şuraları yapacak mıyız? Yapalım değil mi bence?
bence yapmayalım. Hiç gerek yok. Zaten burası cam.
Doğru, o da doğru ama.
Yani sadece buradan işte ses gelmez. Başka, yani bunun zaten ön tarafı olduğu için hani bundan sonra kalın perde yapacağız.
Evet. Tamam. Sen kapıları söktüğünde burada var mıydı bir izolasyon?
Yoktu, hiçbir şey yoktu.
Yok muydu?
Bu şekildeydi.
Tamam.
İşte biz kumaş kapladık ön yüzünü.
Anladım. Tamam.
Arka yüzünde belki de kalın gelebilir yani.
Kaldıralım onu şimdi.
Şimdi bilmiyorum.
Ha şey
Yerine koyunca kalınlık yapabilir.
anladım. Bakarız ona bir.
Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar bu şekilde bunun içini kapladık. Bu ön yüzünde zaten içeri gelecek kısmında kumaş kaplamıştık. Şöyle. Bu tamam. Şimdi diğerini koyalım.
Ya çok güzel olmuş.
Ya matkap ucum kalmamış da akıllı vidayı matkap yerine kullanıp deliğini deliyorum. Sonra da vidasına takıyorum. Dur dur, makineyi de ben başka.
Fehmi hala çalışıyor musun sen?
Ya az kaldı işte.
Saat kaç oldu? Karanlık oldu hayatım. Hadi eve gidelim.
Ya yapacağım biraz daha.
<laughs> Karanlık oldu karanlık. Yarın daha güzel görürüz hadi.
Ya biraz daha yapayım ne olur.
Bırak bırak yarın yaparız artık. Gözükmüyor zaten bir şey.
Ya hemen bir tane vida kaldı. Bir kere daha yapayım, ondan sonra gidelim.
<laughs> Karanlıkta zorlanırsın.
Bir vida daha sıkmak istiyorum.
<laughs> Karanlıkta zorlanırsın.
Ne olur.
Hadi eve. <laughs> Bırak oyuncağını hadi. <laughs>
Ya bir vida daha sıkayım.
Yarın 10 tane vida sık. Söz veriyorum 10 tane.
Tamam.
<laughs>
Söz ama.
Söz.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Kapıların işlerini yaptım. Şöyle. Yani kapıların işlerini kapladık. Bu da diğer şoför kapısı. Gayet güzel oldu. Temiz göründü. Ben kapıları topladım. Kapattım. Şöyle. Tertemiz oldu. İzolasyona başlıyorum. Zaten elektrik tesisatını çekmiştim. Şimdi tavan izolasyonundan başlıyorum. İzolasyon malzemesini getirdim. Şöyle kauçuk levha. Önce kauçuk levhayı yapacağım. Arkasından Abba izolasyon malzemesini kullanacağım. Önce tavanları bir yapayım. Bu strafor köpükleri yerine yapıştıracağım. Ondan sonra kauçuk levha ile devam edeceğim. Bir dahaki videoda da kamera sistemi aldım. Geri vites kamera sistemi aldım. Araba 24 volt. 24 volt arabaya 12 volt kamera sistemi nasıl yapılır onu göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.